Bakanım bir selfie yapabilir miyiz bir saniye?
Bir dakika.
Allah bir saniye. Allah güç kuvvet versin size reisim sevmiyorsun.
Sağ olun. Yola devam. Yola devam bakalım.
Beraber.
Çeksene. Bir dakika abi. Abi bir dakika. Bir dakika. Fotoğraf çekelim ondan sonra.
Görüyorsunuz İzmir'in dört bir tarafından, Ege'den, hatta Karadeniz'den, İç Anadolu'dan gelen binlerce ziyaretçi. Çarşamba gününden beri İzmir'de Alsancak Limanı'nda milli gemimizin hemen içinde, yanı başında büyük bir heyecanla yer alıyorlar. Ve bugün itibariyle biliyorsunuz yetmiş bir bin ziyaretçi söz konusu. Uzun kuyruklar, genci, yaşlısı, engellisi, herkesi burada görmek mümkün. Bu ülkenin gururu olan bu gemiyi, özellikle bu limanda, biliyorsunuz İzmir, Kuvayi Milliye şehri, düşmana ilk kurşunu sıkan şehir, dosta güven veren, düşmana korku salan bu gemi, milli mühendislerimizin milli bir anlayışla ortaya koydukları bir çabanın sonucu, bir alın terinin sonucu ve e, yetmiş bir bin ziyaretçi bizim İzmir olarak İstanbul'daki ziyaretçi sayısını inşallah önümüzdeki günlerde e, aşacağımızı gösteriyor. Tabii gençler bu noktada ziyaretçi kesimi olarak bundan ayrı bir heyecan duyan ziyaretçi e, kesimi, gençlerin bu anlamdaki motivasyonu hem bugünler için hem yarınlar için çok önemli. Çünkü gençler bu seviyeyi aşacak inançla yetiştikten sonra artık bu işin yapılabileceğini görmüş bir gençlik yetişecek. Ve onların izinden de bunu aşacak teknolojiyi de yine bizim evlatlarımız ortaya koyacaklar. İşte nasıl TOGG'umuz da burada biliyorsunuz. TOGG'u bizim evlatlarımız yaptıysa yeni otomobilleri, yeni dizaynla, yeni teknolojiyle onu aşacak bir şekilde yine onlar yapacak. O yüzden ben buradaki bu eseri, bu gurur tablosunu bir başlangıç olarak görüyorum bu ülke için. Ve bu başlangıçla birlikte inanıyorum ki bunu aşacak nesiller işte bu motivasyonu hissetmiş ve bunun izinden giden nesiller olacak. O yüzden biliyorsunuz Türkiye'de gençlerin teknolojiye ilgisi var. Bir tüketici olarak değil. İşte geçtiğimiz günlerde Teknofest'te milyonlarca genci gördük. Yarışmacı olarak gördük. Farklı farklı birbirinden değerli projelerle gördük. İşte o ilgi bu tür örneklerle çok daha muhteşem sonuçlara dönüşecek ve halkımızın bu anlamdaki mutluluğuna şahit olmak. Yürüme güçlüğü çekip burada saatlerce gemiyi ziyaret etme noktasında bir e, başlangıç yapan büyüklerimizi gördükçe hakikaten bu tablonun yüzüncü yılındaki Cumhuriyetimize çok büyük bir armağan olduğunu düşünüyorum. Ve tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın bu anlamdaki güçlü liderliğiyle, engin vizyonuyla kararlılığı ortaya koymuş olduğu adımların ve bu vizyonun bir sonucu olduğunu görüyorum. Dediğim gibi bu hem bir sonuçtur, hem bir başlangıçtır ve özellikle tabii İzmir Alsancak Limanı. Burada bu tablonun var olması, bu geminin burada demir atması hakikaten çok farklı. Sizler de mutlaka ziyaret ettiniz. O hissiyatı yaşadınız. İnsanı çok farklı duygulara gark eden bir tablo. Ben tüm mühendislerimize bu anlamda şükranlarımı ifade ediyorum. İnanıyorum ki gençlerimiz Türkiye yüzyılında bu gurur tablolarını ne yapacaklar? Çoğaltacaklar. Ben tabii zaman zaman hem vatandaşlarımızla buluşuyorum burada, hem sizlerle buluşuyoruz. Cumartesi günü İzmir trafiği resmen e, gemi ziyareti nedeniyle kilitlendi. Biz de tabii e, yürüyerek geldik. E, yolun o anlamdaki e, bekleme süresini daha fazla şey yapmamak için ve hakikaten binlerce insanın akın akın aktığını gördük. İşte sonrasında e, İzban'da karşılaştık vatandaşlarımızla. İzmir'in gündeminde artık T C G Anadolu var. Bu milli gurur var. Bunun sevinci var. Gururu ve heyecanı var.
İnşallah gemileri yapan adam olur. Sayın Bakanım, Manisalı gazimiz de var. Burada bekliyoruz sizi.